Bir iftar sevincini sizlerle burada yaşamaktan çok mutluyuz. Geldiğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyoruz. Yarın akşam da Kadir Gecesi'ni kutlayacağımız bu mübarek günlerin Alanya'mıza, bölgemize ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyoruz. İnsanlarımıza sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyor, saygılar sunuyorum.
Alanya Aktif Gazeteciler Cemiyetimizin kıymetli üyeleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ha, şimdi geldi galiba. Evet, şimdi geldi. Evet, Ferit Başkan çok kısa konuştuğuna göre bana da o tabii kısa konuş anlamında bir mesaj verdi. Ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu Ramazan gününde mübarek soframızı bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum ben de. Sağ olun. Hakikaten hem sektör anlamında hem medya hem basın hem de ülkemiz anlamında çok kritik günlerden geçiyoruz. Ya bu günlerde söylenecek çok şey var ama ben bu konuda bir şey söylemek istemiyorum. Değerli belediye başkanımızı davet ediyorum. Sanıyorum onun söyleyeceği şeyler var. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Afiyet olsun. Allah kabul etsin diyorum. Sağ olun.
Değerli Alanya Belediye Başkanı Osman Arif Öztürk, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Öncelikle beni bugün buraya davet eden derneğimize teşekkür ediyorum. Sayın Rektörüm, Sayın Başkanlarım, Parti Başkanlarım, hepiniz bu mübarek günde bu güzel mekana hoş geldiniz. Ramazan'ın son günlerine geldik. Yarın da az önce söylendiği üzere Kadir Gecesi.
Bayramınızı da şimdiden kutluyor, mübarek olsun diyorum. Ama hepinizin bildiği üzere maalesef ülkemiz çok sıcak günlerden geçiyor. Ben Ferit Başkan'ın yemeğe davet ettiğinde evet gelip çorbamı içip yemeğimi yiyip ondan sonra vazifemi yapmaya gideceğim dedim. Ülkem için, kendim için, çocuklarım ve torunlarım için dün ve önceki gün tutuklanan, özür dilerim, dün ve önceki gün tutuklanan sizlerin arkadaşları, gazetecilerin haklarını savunmak için kısacası tüm toplumumuzun geleceğini savunmak için tekrar anıtın oraya gideceğim dedim. Benim ve partimin kendi adına, burası siyaset etme yeri değil ama küçücük dokunmazsam da sanki kendime ihanet etmiş gibi algılayacağım. Ben hak, hukuk ve adaletin herkese lazım olduğunu düşünen ve buna inanan bir insanım ve bunun için de sonuna kadar mücadele edeceğime kendime söz verdim. Mücadeleye de devam edeceğim.
Ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaatine kuvvet, ölenlere rahmet, soframıza bereket. Hazretim ruhlarına hediye eyledik ki bir duasını ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetü lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ım ellerimizi sana açtık, boyunlarımızı sana büktük, huzurunu halisine okumak sureti okuduğumuz Mülk Suresi, dergah-ı izzet niyetine senin kabul.
Diğer değerli insanlara çok teşekkür ediyorum. Kadir Geceniz şimdiden mübarek olsun. Buraya geldiğiniz için de size ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet. Biz de Alanya'mızın yüz akı işletmelerinden Okko Beach'i ve her zaman destekçimiz olan Occo Beach sahibi Sayın Oscar Yavuz İlkan'a da sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsun, var olsun.